Nargilem Duman Duman'dan herkese merhaba. Evet, Paco Cachimba'nın Virginia Blend Craft Cuba. Küba yapraklarından yapıldığı söylenen. Evet, nargilesiyle yerli bir yapım. Ama bunun blonde serisi çıkmış Paco'nun. O yüzden Paco'nun blonde serisini deneyelim dedik. Ve bergamotlu deneyelim dedik. Gördüğünüz gibi böyle bir iki yüz gramlık kutusundan çıkartınca böyle bir şey çıkıyor. Kutusu da böyle bayağı büyük dondurma şeylerine benziyor, kaplarına. Evet, bunu bir açalım. Evet, işte şu an açtık. Çok ilginç bir kokusu var. Bergamotlu çay gibi bir şey bu. Ama ilginç bir kokusu var. Tam olarak ne olduğunu, biraz şekersi bir kokusu var. Evet, orta kesim bayağı şerbet yerinde bir tütün görüyoruz. Sarı tütün. İlginç. Çöp de pek yok gibi. İyi işçilik çıkartmışlar gibi ama tabii, aha bulduk hemen. Gördüğünüz gibi böyle kocaman çöpleri de varmış. Yani o kadar erken konuşmamak lazım. O zaman çok bekletmeyelim ve duman testine gidelim. Duman testinden herkese merhaba. Evet, Bergamot, Paco'nun bergamotlu aromasını deniyoruz. Çok ilginç bir aroma, Blonde serisinden. Kokusu biraz anlamlandıramamıştım ama hafif parfümümsü geliyordu tadı, şey kokusu. Ve tadı da bayağı parfüme benziyor. Sanki bitkinin ya da parfüm içiyormuşuz gibi böyle. Sanki oda spreyi içiyormuşuz gibi bir tadı var. Biraz deneysel bir tat deneyeyim dedim ama biraz zor içeceğiz gibi. Çünkü parfümümsü tat sanki kolonya içiyorsun <laughs> gibi bir tat gibi bir şey oluyor. Yani kolonya değil de tabii parfüm içiyormuşsun gibi. Böyle çiçekli aromalar vesairelerde böyle, e, şeyler, tatlar çıkabiliyor. Klasik folyo elek ve iki közde deniyorum. Çünkü üç közde biraz daha aroması zorlayabilir diye düşündüm. Gördüğünüz gibi. Bakalım ne kadar dayanacak. Bir dayansın, biraz içelim. Sonrasında fikrimizi söyleriz ama duman iyi. Ama tadı biraz zorlayıcı şimdilik. Evet, dumana dayanıklı, daha doğrusu köze dayanıklı bir aroma. Paco'nun bu aromasını çok tavsiye etmiyorum ama diğer plantları da denedikçe sizlerle birlikte olacağım. Ama bergamot biraz yapay kalmış, biraz parfüm tadı alınıyor. O yüzden diğer tütünlere deneyebiliriz. İyi günler, iyi dumanlar. Herkesin keyfi kendine tabii ki.